Ehliyetinizi kontrol edeceğiz. Ehliyeti yeterli.
Yolcu seçen meslektaşlarınızla ilgili ne söylersiniz?
Beyefendi merhabalar. Bir ehliyetinizi kontrol edebilir miyiz?
Vallahi abi çok seçiyorlar. Devletimiz iyi yapıyor. Öyle söyleyeyim size. Denetim her zaman iyidir.
Uygulamadan memnun musunuz?
Memnunum. Ayıklıyorlar işte ama biraz fazla yapıyorlar.
Bak bak. Bize laf atıyorlar karşıdan.
Zekeriya abi, emniyet kemerinden bir ceza işlemimiz mevcut. Bilginiz olsun. Tebliğ için sizi alalım aşağıya, buyurun.
Geçme. Burada kayıttan attı da.
İmzanızı
Gel gel Erkan.
Bunu, bunu, bu sorun değil. Benlik bir durum yok.
Biliyorum, anlıyorum da ne bileyim müdahale mi edeyim, ne yapayım abi? Ben, ben işim mi onlarla muhatap?
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Bir de araç ruhsatımızı alalım. Şey, e, belge ruhsatımızı. Sizi aşağı alalım arkadaşlar. Tebrik edelim buyurun.
Belge geçersizse dur şeyden başlayalım.
Tamam, sıkıntı yok. Selçuk Bey'i çağırır mısın?
Bir imzanızı alalım, buyurun aşağıya.
Şöyle geç abicim.
Yani sen de biliyorsun, ben de biliyorum İstanbul trafiğine kurban olayım sana, sana kendine kemer takma. Ya sen de biliyorsun. Ya yok abi.
Aldım ki bagajını koyayım, biz araçtan inmediğimiz zaman ters gözüyle bakıyoruz.
Tamam.
Biz gerçekten düzgün çalışan insanlarız abi. Yani o konudan sıkıntım yok.
Kemersiz hareket ettin mi?
Kemersiz, sadece kemersiz hareket etmem benim on metre bile değil.
Hareket ettin değil mi oradan beri bu tarafa?
Taksimetre on nokta bile.
Tamam, takma, takma, takmanız gerekiyor.
Seyir halinde kemeri takılı olmadığından dolayı ceza işlemini uyguluyor.
Tamam.
Beyefendi, aracın yanına doğru
Seyir, hal he, seyir halinde bile değildim ama abi sen yani keserken.
Ruhsatımızı... Mehmet Bey, Mehmet Bey. Aracın ruhsatını alabilir miyim?
Tabii tabii.
Gelin.
Kalkış bile yapmadım abi, ona üzülüyorum ya. Vallahi yani kalkış bile yapmadım biliyor musun? Yani üzüldüğüm tek nokta o. Kemer takmadığımız için yazılıyor ama beyefendi biz taksi şoförü olduğumuz için araçtan inip insana yardım etmek zorundayız. İnsana yardım etmediğimiz zaman da farklı gözden görülüyoruz. Niye bavulunu bagaja koymadın? Niye ilgilenmedin? Oysa ki inmemek lazımmış demek ki.
Söylüyor ya, duymuyor musun? Niye tekrar soruyorsun? Söylüyor işte memur bey. Cam filminden dolayı ceza işlem diyor. Söylüyor, tekrar bana niye soruyorsun?
Şuraya doğru yanaşın.